Nasılsın? Hoş buldum, teşekkür ederim. Şu an hiç ağlama. Bence hiçbir zaman ağlama. Sen çünkü gülmeyi hak ediyorsun. Lütfen.
Songül yapma da konuşalım güzel güzel hadi.
Ama üzme yani, hem kendini üzüyorsun hem ben üzülüyorum. Hem bak o kadar kişi üzülüyor senin için. Yapma bunu. Çünkü üzülmeyi diyecek bir insan değilsin. Sen mutlu olmalısın.
Gelinliği ver Özgür. Songül üzerine şöyle dizlerine koysun. Ver Özgür, mahvettin o gelinliği Özgür.
Otur Özgür sen. Otur sen.
Heyecandan.
Otur canım sen.
Ağladı o gelinlik Özgür'ün elinde. Askıyı çıkart Uğur, sana zahmet. Gel, tamam.
Bak böyle bile çok güzel yakışıyor.
Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarımda, gözlerim sokaklarda, sebebim isyan aşkım. İçim yanar, içim kanar da isyan geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman. İçim yanar, içim kanar da isyan geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
Songül'üm, annen hatta. Gülistan. Gülistancığım.
Efendim.
Ay canım benim.
Ağlama annem.
Ağlama lütfen.
Ağlarsa anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmur. Ağlarsa anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurdan. Dost yüzlü yalancılar kapında, yalnızlık çırılçıplak koynunda. Gül çiçek kokar yanakların, ninniyle umut veren dudaklar. Hiçbir şeyde yok ana sıcaklığı. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yana, eller yalan. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan.
Songül, herkesi ağlattın bak dön. Oya ağlıyor, Ganime ağlıyor, Ece ağlıyor.
Lütfen ağlama.
Annenle konuş yavrum.
Anne.
Alo.
Ağlama anne.
Solmaz da ilk defa ağladı. Ben cenazede bile ağlayamıyorum Seda ablacığım diyen Solmaz'ı bile ağlattı Songül'üm. Özkan ağladı.
Bu bambaşka bir şeydi. Ben çok teşekkür ederim kendisine de.
Benim yaptığım bir şey yok. Sen bunu hak ediyorsun çünkü. Ama lütfen, ya benim anlamadığım Seda ablacığım, hayatta hep mutlu olması gereken insanlar neden hep üzülüyor ki? Ben hiç
O çok büyük hayal kırıklığı yaşadı da ondan.
De mi ağladın?
Cidden çok
Biliyor musun sen Özgür?
biliyorum, biliyorum, o olayı biliyorum. Zaten bunu yaşattıkları için zaten bu insan lanet de okumak istemiyorum da hayalleriyle oynamak.
Yani bir genç kızın yaşamaması gereken bir şey yaşadı.
Aynen.
Annenle konuş hadi annen.
Anne.
Alo.
Anne bak gördün mü?
Gördüm yavrum, gördüm.
Ay canım.
İnşallah mutlu olursun yavrum.
Sağ ol anne.
İnşallah.
Ben seni çok seviyorum anne.
Ben de seni seviyorum.
İyi ki benim annemsin sen. Ben seni çok özledim.
Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem. Yalanlardan yoruldum ah, sonumu bilemem. Annem annem, çok yalnızım, sana gel diyemem. Yalanlardan yoruldum ah, sonumu göremem.